Evet dostlar, Almanya, İzmir, Almanya seferimizin birinci bölümünü tamamladık. Şu anda Almanya'dayım. Ee, yükümüzü boşalttık ve Almanya'da e, bugün ne günlerden bakıyorum hemen otuz Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi, Cumartesi. Ee, Cuma günü yükü boşalttım. Yattık. Cuma günü biliyorsunuz Türkiye'de tatildi. Yük adresi gelmedi. Cumartesi günü de zaten gelmiyor. Cumartesi günü gelseydi hani giderdik bir yerlere ama e, bu geceden itibaren cumartesi e, gece ondan mı on ikiden sonra pazar ve pazartesi geceye kadar yasak var. Pazartesi günü de Avrupa'da Azizler Günü varmış. E, bunların tatili varmış. Pazartesi günü de buradayız. Muhtemelen pazartesi günü adres gelir ama pazartesi günü akşam gideriz. O yüzden ben de sizlere hafta sonunu değerlendireyim. Hafta sonunu size video çıksın diye e, çektiğimiz videoyu birinci bölümü atıyorum dostlar sizlere. E, şöyle söyleyeyim. Bu videoyu atacağım. Şu anda video değerlendirmesine gelirsek, izlenme değerlendirmesine, abone olan kullanıcılarımız kullanıcılarımızın izlemesinde yükseliş var. Abone olmayanlar bir ara yüzde seksen beşler, yüzde doksan beş, yüzde doksanlardaydı. Şimdi onu yavaş yavaş düşürdük. yüzde yetmişlere düşürdük. Ee, abone değilseniz, videoyu beğendiyseniz daha güzel videolar gelecek. İşte yakında dolap videoları, yemek videoları, işte <clears throat> e, gittiğimiz arkadaşlarla normalde bu videoyu Sertaç'la beraber çekecektik. Ama bir türlü denk getiremedik. Sıra, sıra durumu, bilmem ne durumu falan filan. Hep gece yolculuğu sıkıntılı oldu. Sertaç'ı çekemedik ama Sertaç'la beraber yine videomuz olacak. Zaten Sertaç'ı İtalya'daki e, market videosundan biliyorsunuz. O yüzden dostlar, hadi videoya geçelim. Siz videoyu izleyin. Sonrasında da tekrardan yeni bölümle karşınızda olacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet dostlar, hepinize merhaba. Yeni bölümde karşınızdayız. Ee, Yunanistan'dayız. Yunanistan Yasmos'tayız. Burada bir Türk restoran var. Ee, oradayız şu anda. Saatlerimiz tamam. Şurada şimdi ben takoyu başlatayım. Zaten Başlanan ülke G R. Çıkacağız yola şimdi. Ee, Sertaç var. Onu da videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Daha önce Trieste'de bir market videomuz vardı. Onu izleyenler bilir Sertaç'ı. Onunla beraberiz. Almanya'ya gidiyoruz. İkimizde de tekstil yüklü. O biraz daha yakın gidiyor Almanya'da. Ben Almanya'nın üstüne çıkacağım, Hamburg tarafına. O Stuttgart tarafına geçecek. Ee, çıkmadan bir de kahve yaptım kendime. Yani benim Avusturya kapıdan ee, şöyle söyleyeyim, üç yüz şey yedi yüz altmış kilometre falan. Sertaç'ın da dört yüz yirmi kilometre falan Avusturya kapıdan. Yani ben bir tako daha fazla gideceğim ondan. Cuma günü boşaltma yapmamız gerekiyor normalde ama bugün ayın yirmi beş Ekim Pazartesi. Cumartesi sabah girdik sıraya. Öğlene doğru girdik. Dün gece çıktık. Yani pazar gecesi çıktık. Yani yirmi otuz saatten aşağı çıkamadık yani. O da biraz sıkıntılı oldu. Şimdi dostlar, dediğim gibi <clears throat> biraz sıkıntılı geçti kapı. Şimdi e, Makedonya'ya doğru gideceğiz. Makedonya kapıya geçeceğiz. Makedonya kapıda da sıra vardır muhtemelen ama yani bir çıtır akşamüstü akşam yani varacağız orada. Vardiyadan sonra varırsak çok da uzun sürmez diye düşünüyorum. Adetim değildir aslında videoda sigara içmek ama yapacak bir şey yok artık. Dostlar şimdi güncel ya bazı yorumlardan şimdi e, soru soruyorsunuz da soruları biraz daha açık sorarsanız, şimdi minivan Express soruyorsunuz. Hani minivanla çalışılır mı çalışılmaz mı ama detaylı sormuyorsunuz. Mesela neyini öğrenmek istiyorsun? Minivan alsam çalışabilir miyim? Veya minivan ne kadar para kazanıyor? Veya işte e, minivan nasıl işliyor? Gerekli belgeler nedir falan filan diye sorsanız anlatırım bildiğim kadarıyla. Çünkü çok bir böyle bir bilgim yok minivan konusunda.
Ama elimden geldiğince anlatırım. İşte İngiltere tır şoförü bilmem ne muhabbeti var bu aralar. Herkes onu konuşuyor. O bizi şu anda bağlamaz. Türkiye'den istenmiş ama Türkiye vermemiş. Ee, hani ilk altı ay için istemişler. Hani altı ay için şoför mü olur? Sonradan bir yıl falan mı demişler? Bilmiyorum da hani bir yıl için falan gidilmez oraya. Hani alacaksa oturumlu, çalışma izinli, o zaman gidebilir. Bilmiyorum insanlar ama yani şu an için bizim benim düşüncem yok öyle bir şeye. Gitmem de yani. Bilmiyorum, biz yapamayız oralarda. Yani İngiltere bambaşka bir yer. Trafiği bir kere tam tersi. Kuralları, dili. Yani Almanya falan desem belki ama yani İngiltere'de yapabileceğimi sanmıyorum. Ama zaten ilk etapta Avrupa Birliği ülkelerinden alırlar onlar. Türkiye'den önce direkt oradan alırlar diye düşünüyorum. Yarın bir gün bizim ülkemizin de bu duruma düşeceğine eminim. Çünkü şoföre değer vermiyor bizim firmalar. Ülkecek. Yani sadece A firma, B firma demiyorum. Ülke genelinde şoföre değer verilmiyor. Ha, şoförün içinde her meslekte olduğu gibi sıkıntılıları da var. Hırsızı da var. Katili de var. İşte kaçakçısı da var. Var yani. Her meslekte olduğu gibi bizde de var. Tabii bunun içinde bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız. Her kişi kendinden sorumludur. Neyse. Biz yavaştan hadi çıkalım abi. Sertaç mazotunu aldı. Biz de yavaştan çıkalım. O nereden dönüyor lan orada? Parkın içi biraz sıkıntılı diye herhalde şey yapmak istemedi. Şunu bir kapatalım. Haydi bismillah. Takomuzu başlattık. Şu kahveyi bir elime alayım da. Dediğim gibi parkın içi biraz çukurlu mukurlu, çok sıkıntılı. Şuraya bak ya. Abi şuraya bir beton atsaydınız ya abicim. Bir de geliyorlar buraya park ediyorlar. Öyle de araba sıkıntıya giriyor ondan sonra.
Sen döneceksin mi? Yok. Biz dönelim abi, sen dönmeyeceksen. Bizim araba biraz şey olduğu için, midilli olduğu için yere yakın ön tarafı vuruyor genelde. O yüzden çok sıkıntılı yerlerde böyle yavaş geçmek zorunda kalıyorum. Şimdi Yasmos'tan çıkıp otobana bağlanacağız dostlar. Onu e, Sertaç'ı da görüyorsunuz zaten. Önümde gidiyor. Ben Renault'cu, o Volvo'cu. Şuraya çıkayım, şu önümdeki şeyi kaldıracağım. Bu ne ya? Yola bak. Ananı avradını. Gelen var mı? Yok. Şunu kaldırayım da siz daha iyi görün yolu. Abi gece değişikti ya. Çok soğuktu gece. Şimdi de hava bir sıcak. Mazot durumumuz yeter diye düşünüyorum Makedonya'ya. Şahade. Şahade bile firması. Yunan çalışan firmalar yani genelde İstanbul'dan, bu Antep'ten, şu Antep plaka ama nereden yüklüyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Burası Türk köyü. Yasmos Yunancası ama Yassıköy Türkçesi. Osmanlı döneminden kalma Türk köyü. Zaten lokantacılar da Türk. Onlarla birlikte hani gidiyoruz, orada yemek yiyoruz. İşte saatimiz bittiyse orada mola yapıyoruz. Falan filan dostlar. Güzel bir yer yani. Ama işte parkın içi biraz sıkıntılı. Toz, işte beton olan yerleri çukur. Şahade abimize bir sol çekelim biz de. Actros. Selam verelim abimize. Karşıdan da güneş vuruyor ya, yandım ya.
Hani selam verdik. Selamımızı bari alsaydın dayı. Bir korna çaldık, korna çalaydın be. Bir önüne geçtik, selektör yapaydın, ne bileyim. Yunanistan'da genelde pamukçuluk olduğu için bu yol, yol kenarlarını görüyorsunuz. Bu e, pamuk tırlarından düşen pamuklar böyle yol kenarlarında. Hani bu taraf genellikle pamukçuluk yönüne. Evet dostlar, hadi biraz ilerleyelim. İlerleyen bölümde tekrardan videomuzu açarız, sohbetimize devam ederiz. Hadi Allah'a emanet.